İyi akşamlar arkadaşlar. Bybit Grid botlarından bahsetmiştim size. Sohbet videolarımızın arasında göstermiştim. Böyle bir iki tane küçük işlem yapmıştık. E, bu çok ilginizi çekti. Abi bunun kısa böyle bir eğitim videosunu yapar mısınız demiştiniz. Hemen yapıyoruz. Öncelikle Bybit borsasına kayıtlı değilseniz aşağıdaki açıklamalardaki linkten kayıt olursanız komisyon indirimi alacaksınız arkadaşlar. Uygulamayı indirip uygulamadan kayıt olmaya çalışıyorsanız oraya bir kod bırakacağım. O kodu yazarak da yine aynı şekilde indirim, komisyon indirimi alabilirsiniz. Bybit'i indirdiğinizi, kurduğunuzu düşünüyorum. Buraya para aktardığınızı da varsayalım. Şimdi varlıklara geldik, cüzdana. Spot'tan transfer etmem lazım arkadaşlar. Fonlama hesabına transfer edeceğim. Spot'u seçiyorum. Ee, aşağıda fonlama hesabını seçiyorum. Buradan da U S D T göndereceğim arkadaşlar. Ne kadar varmış? otuz üç nokta doksan. Fakirliğin gözü kör olsun diyoruz. otuz üç gönderiyoruz. Kafa karıştırmasın, düz hesap. Fonlama hesabına bakın hemen geldi zaten. otuz üç dolarımız geldi. Demek ki paramız fonlamada olacak. Aşağıdan alım satıma tıklıyorum. Dokunduğum yerlerde iz çıkıyor arkadaşlar, ona dikkat edin. Yukarıdan bota tıklıyorum. Bota tıkladım. Öncelikle spot'u anlatayım size. Sonra da vadeli de bir işlem açalım. D C A biraz daha farklı. Onun ayrı bir videosunu yaparız isterseniz. Spot grid botuna tıkladım. Boduna tıkladım, evet. Şimdi arkadaşlar buradan hepinizin daha kolay anlayabilmesi için Bitcoin'i seçelim ki fiyatla ilgili kafanızda bir algı vardır. Şimdi Bitcoin'in fiyatı yirmi üç bin altı yüzmüş. Bu botumuz e, özet olarak ne yapacak arkadaşlar? Bizim yerimize alım satım yapacak. E, parçalı bir şekilde alacak. Kademeli alıp kademeli satacak. Peki bunu neye göre yapıyor? Bakın bu yapay zekası kendisi belirlemiş. Diyor ki Bitcoin'in fiyatı şu an yirmi üç bin altı yüz diyor. Ben alt limiti yirmi iki bin iki yüz otuz dört, üst limiti de yirmi altı bin yüz altmış koyacağım. Yani bunların arasına emirler gireceğim. Kaç tane gireceğim? yirmi üç tane. Bu emirleri dağıttığım zaman fiyat aralığı ne kadar olacak? yüz yetmiş dolar her bir emir arasındaki fark. Karım grid başına yüzde sıfır altmış beş sıfır yetmiş altı olacak. Grid kar oran olarak bir nokta doksan iki. A P R'de tüm zamanlardaki, işte tabi bu sizin için olmak zorunda değil. Geçmişe yönelik böyle bir veri var ama sizin işleminiz farklı da gidebilir. Düşüş oranı dört nokta seksen üç, volatilite oranı ise elli iki nokta doksan sekiz. Bu fiyattaki değişimini gösteriyor volatilite. Düşüş oranı ne kadar düşeceğini gösteriyor. Merak ettiğiniz veya sonradan unutursanız bir şey varsa yandaki soru işaretine tıklayıp buradaki verilerin ne anlama geldiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, burayı anladık. Toplam yatırım. Ne kadar yatırmak istiyorsun? Maksimum. Yalnız şurada buna dikkat etmeniz lazım. Özellikle Bitcoin gibi, e, ana coinlerde daha fazla bir miktar isteyebilir. Bakın burada minimum yüz yirmi dört yazıyor. E, bu başka coinler için fiyat, mesela diyelim ki yüz yirmi dört dolarınız yok. Daha düşük bir miktarınız var. Başkalarını deneyip daha düşük bir bütçe bulabilirsin. Bakın kırka indi.
beş dolara kadar burada bulabilirsiniz bence. seksene çıktı. İşte buradan bakarsınız bütçenize göre. Tabii sırf bütçeme uyuyor diye de herhangi bir coin'e girilmez. Araştırma yapıp girmek lazım. Tek bahsetmek istediğim buradaki fiyata dikkat edin. Neyse. Ee, diyelim ki biz yine Bitcoin'e gelelim. Bunu maksimum deyip fiyatımın yeterli olduğunu düşünürsek buradan aç diyoruz. Burada ekstra özelliklerde neler var? Giriş fiyatı, zarar durdurma fiyatı ve kar alma fiyatı. Bakın e, buraya belirli bir fiyat yazıp bu rakama geldiği zaman zarar durdur veya şu rakama geldiği zaman kar al diye bir emir girebilirim. Giriş fiyatını da istediğim bir fiyatı direkt belirleyebilirim emirlerden hariç. Çünkü bu ne yapacak? Atıyorum yirmi üç tane emirin on tanesini, on iki tanesini alım, on bir tanesini satış olarak dağıtacak. Ama bu diyor ki istersen direkt şu rakama gelince alsın. Spot grid böyle arkadaşlar. Bu gayet basit. Vadeli de zor değil ama e, burada kaldıraç falan ayarlamanız gerekebilir. Onu anlatayım ve onun üzerinden bir işlem açalım. Böylelikle görmüş olursunuz. Şimdi nötr dediği sen emirleri gir. İster yukarıdakine önce çarpsın, ister aşağıdakine. Yukarıdakine çarparsa short işlem açıyor. Aşağıdaki alıyorsa e, long işlem alıyor. Artık short ve long'u birazcık bildiğinizi tahmin ediyorum. Vadeli işlem açacak arkadaşlar. Onu bilmiyorsanız onu bir daha anlatırız. Bildiğinizi varsayarak anlatıyorum. Diyelim ki ben long açacağım. Tamam. Ve Bitcoin için değil de burada bildiğiniz bir coin ile token ile ilerlerseniz daha kolay e, ilerlersiniz ve daha rahat edersiniz. Çünkü o tokenin veya coin'in nerelere gittiğini, hangi fiyatlara düşüp çıktığını daha iyi bilirsiniz. Mesela ben sol için long açacağım. Yani yükseleceğini düşünüyorum. Öyle bir pozisyon açıyorum. E, yapay zeka bana ne diyor? Solun şu anki fiyatı diyor yirmi iki nokta yirmi iki. Fiyat aralığı yirmi bir nokta otuz dokuz ile yirmi sekiz nokta kırk iki arasında olsun. yirmi yedi tane emir dağıtayım bu araya. Kar gridim bir nokta otuz altı bir nokta doksan dört olsun. Kaldıraçım iki x olsun. Ee, grid kar oranı da yüzde altı nokta kırk altı. Şimdi burada bana en az kırk bir lazımmış. Benim param zaten buna yetmiyor. Ama ben zaten daha fazla bir kaldıraçla bu işlemi size göstermek istiyorum. Yalnız arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim bak. Bir, bu yatırım tavsiyesi değildir. İki, ben bunu size gösteriyorum, bunu yapın demek değildir. Üç, ben şu an açtığım işlemi solda açtım, siz bunu da açın demek değildir. Ben kaldıraçlı işlem kullanıyorum, kaldıraçlı işlem kullanın demek değildir. Hiçbir şey demek değildir bu. Sadece size anlatmak için gösteriyorum. Ben mesela on x açacağım ki e, hareketleri daha hızlı görebilirsiniz. Mantığını daha kolay anlayabilirsiniz. E, kaldıraçlı işlemler risklidir. Bilmiyorsanız yapmanızı tavsiye etmem. Hatta biliyorsanız bile tavsiye etmem yani. Short açmak isteseydiniz kısayı seçecektiniz. Düşüş eğiliminde olduğunu düşünüyorsanız short açabilirsiniz. Burası yapay zeka kendi oluşturduğu. Diyelim ki ben kendim manuel olarak açacağım. Uzun. Ee, şu an bak Bitcoin'e geçti. Burada dikkatli olun. Bu e, manuele geçince kafası karışabiliyor. Tekrar hangisini seçmek istiyorsanız onu seçin. Ben sol üzerinden açayım bakalım. Şu an fiyatı yirmi iki nokta on sekiz. Ben bu aşağıya örneğin yirmi yazsam, yukarıya da yirmi beş yazsam.
Kaç tane grid olsun diyor. Diyelim ki on tane desem kabul ediyor. Bazı sayılar çok e, kurtarmadığı için kabul etmeyebilir. E, kaldıracı on yapsam, bakın kaldıracı buradan değiştirebiliyorum. otuz üç dolarlık bir işlemde mesela on kaldıraç demek üç yüz otuz dolarla sanki işlem yapıyormuşsun gibi demek. Bakın minimum sayım bir nokta otuza kadar indi. Az bir nokta dokuza indi. Az önce daha büyük bir rakam istiyordu. kırk falan istiyordu herhalde iki x için. on x maksimum desem, gelişmiş ayarları kar al veya kar durdur istemiyorum. Kendim onu halledebilirim. Veya isterseniz yazarsınız. Şimdi burada ne yapmış olur biliyor musunuz arkadaşlar? Uzun diyelim buna tabii. yirmi ile yirmi beş arasına emirleri dağıtır. Genelde tam orta aritmetik olduğu için şunu aritmetik seçmenizi tavsiye ederim. Geometrik falan da var. Onlar uzun hikaye, gerek yok. E, aritmetik dediği sayıları ortak bir şekilde yukarıdan aşağı bölmesi demek. yirmi iki ile yirmi arasına ve yirmi iki ile yirmi beş arasına, tabi bu aralık daha yüksek olduğu için biraz daha fazla satış emri girebilir. Emirleri paylaştırıyor. Ama sen mesela daha garanti bir işlem yapmak istiyorsan, bunun on beş yaparsan bu garanti bir işlem olur. Mesela bunu da otuz beş yaparsan. Yalnız emirlerin tetiklenme olasılığı azalır. Çünkü bunun on beşe inme olasılığı azdır. otuz beşe çıkma olasılığı da azdır. Uzun vadede böyle bir iş yapabilirsin. Çok kendine güvenmiyorsan veya ben bu konuyu çok bilmiyorum dersen veya denemek istiyorum dersen böyle bir şey yap. E, riskini azalt. Peki bu olayın e, mantığı nedir? Neden böyle bir şey yapalım? Çünkü sen yeni gelen bir adam olsaydın, konuyu bilmiyorsan büyük ihtimalle şöyle yapacaksın. Geleceksin bunu yirmi ikiden tak diye alacaksın. Bu aşağı gitmeye başlayacak. Gidecek gidecek. Panik olacaksın. on, yirmi, yirmide, on dokuz, on sekizde satacaksın. Sonra yükselmeye başlayacak, alacaksın. Sonra bir daha düşmeye başlayacak falan. Bu ne yapıyor senin için? Emirleri dağıtıyor. Ee, düştükçe alıyor, yükseldikçe satıyor. Bunu kesinlikle yeni başlayan arkadaşlar denemesi gerekiyor. Burada dene, on dolarla dene, yüz dolarla dene, bin dolarla dene. Ondan sonra işlem yapmayı öğren, kaybetmeyi öğren. Hangi emir nereye gidiyor? Bak mesela e, sol şu an düşmesini bekliyorsun mesela, çıkmaya başlıyor. Çıkmasını bekliyorsun, düşmeye başlıyor. Böylelikle kafan rahat olacak. Emirlerin senin için çalışmaya başlayacak. Diyelim ki biz küçük bir işlem düşünüyoruz size göstermek için. yirmi ila iki birim aşağı verdim. Ee, yukarıya da yirmi beş vereyim. Bu aralıkta çok fazla emir dağıtırsan işlemler çok küçük, sürekli tık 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 gerçekleşir. Bir sürü bunların komisyonu da var. Gerek yok. Mümkün olan ideal mesela yirmi ikiden bu yirmiye doğru düşse, ben toplamda on emir girsem beş tanesi alım olsa yirmi iki, işte bölersiniz beşe kaç tane düşerse veya yirmi emir girersen ona bölersiniz ne kadar düşerse. Bence beş tane olması yeter mi? on, on beş tane falan olsun. Hatta on altı olsun. Buraya on altı tane emir, sekiz tane, yirmi iki ile yirmi arasına sekiz tane emir girse bence yeter. Çok bile hatta. Neyse. Emirler tetiklensin yani. Belki ben bunu olsa, kendim açacak olsam daha az bir e, emir yazardım. Önemli değil. İstersen iki tane yaz. Birini aldım, birini satım yapsın. E, o da çok gereksiz olur. E, şeyini bölsün yani, riskini bölsün. Video uzuyor. Hemen hızlanmaya çalışıyorum.
Ee, kısa bir eğitim videosuydu sözde bu. Gittikçe konu konuyu açıyor. Ama tehlikeli şeyler bunlar, anlatmam lazım. yirmi ile yirmi beş arasına burayı anladınız herhalde. Gidip gelsin. on altı tane emir girsin. Kaldıraç on x olsun. Yani benim otuz üç dolarım yerine üç yüz otuz dolarlık bir işlem yapsın. Falan filan. Şimdi oluştur diyorum. Fonlama hesabı carçurt özet geçiyor. Tamam, oluştur diyorum. Başarıyla oluşturuldu. Oha, daha oluşturmadan zarara geçti. Ne yapıyorsun oğlum? Burada bakalım bir özet görüntülerine bakalım. Sözleşmem sol olduğu gözüküyor. Uzun yani long olduğu gözüküyor. Fiyat aralığı yirmi ila yirmi beş aralığında olduğu gözüküyor. Gridlerin sayısı on altı. Likidasyon fiyatı on yedi nokta doksan altı. Burada likidasyon olma riski var arkadaşlar. Ee, aşağı kadar geldi. Hadi diyelim sen emiri yirmi koydun ama yirmi de aldı. Aşağı doğru bu gitmeye gitmeye devam ediyor ve on yedi nokta doksan altıya kadar düşerse paramız biter. Yani likidasyona uğrarız. Buna dikkat edin. Aşağıya bir yere az önce gösterdiği gibi stop konulabilir. Kesin koymanız lazım eğer böyle riskli pozisyon açıyorsanız. Çünkü bu on yediye inebilir yani. Garantisi yok. Çıkabilir. Çıkarsa sorun yok. Biz long açtık zaten. En son yirmi beşten alımını yapar, yukarı doğru gider. Orada kar ederiz. E, detaylara baktığım zaman ne varmış? Yatırımım otuz üç dolar. Tamam. Karım şu an bak yirmi beş sent zarardayım şu an. yüzde sıfır elli falan. Tabii on x olduğu için bu çok da bu çabuk değişiyor. Belki videoyu bitirene kadar artıya da geçebilir. Botun kimliği var. Grid A P R'si şu an belirli değil. Başlangıç zamanımız var. Şurada yirmi ila yirmi beş aralığında olduğu. Şu an gösterge fiyatı. Mevcut pozisyon beş nokta dört sola denk geliyormuş. Çünkü on x yaptık. üç yüz otuz dolarlık bir pozisyon. O da beş nokta dört sola denk geliyormuş. Likidasyon fiyatı burada. Copy trading'e izin ver. Ee, o uzun hikaye. Birisi gelip senin, e, trading'i copy deyip yapabilir. Siz de başkasınınkini yapabilirsiniz ama kendiniz öğrenmenizde fayda var. Burada bir şey yok. Pozisyonlara bakın. Ne yapmış? Alımları buralara sıralamış. Satışları da buralara sıralamış. Bazen tam denk gelmeyeceği için e, satışlar veya alışlar daha fazla emir olabilir. dokuz tane sat, yedi tane al emri vermiş. Hatta bunun birisi gerçekleşmiştir belki de o yüzden. Şimdi şurada bunun mantığı nasıl çalışıyor? yirmi bir seksen yediden almış, yirmi iki buçuğa satış vermiş. Bir alım emri gelişti, gerçekleştiği zaman hemen bir satış emri gerçekleştir. Hemen bir satış emri gerçekleştiği zaman bir tane alım emri gerçekleşir. Bu aralıkta çalışır durur yani bu botlar. Ama aralığın dışına çıkarsa artık çalışamaz. Örneğin yirmi beşte sattı. E, yükselmeye devam ediyor da alamaz çünkü aralıkta değil. Böyle düşünebilirsiniz. Burası gayet açık ve net zaten. Geçmişte ne yapmış? Geçmişte de alıp sattıklarını görebilirsiniz. Mesela bekleyen satış. Burada al emri vermiş. Al emri vermiş. Hiç satış gerçekleşmediği için herhangi bir kar yok. Bakın çok parçalı almış. Aynı rakamdan almasına rağmen yirmi iki on sekizi tabi emir dolmamış yani. Ayrı ayrı emir gibi gözükse de bu alınan bir, bir işlem yani. yirmi iki nokta on sekizden alınıyor. Bak buna. Bu da aynı. Bu emirlerin hepsi aynı. yirmi iki nokta on sekizden almış. Sonra da satacak. Bir üstteki satış, e, emri tetiklendiği zaman satacak.
Burada da durumumuzu, özetimizi görüyoruz. Bu bu kadar kolay arkadaşlar. Aslında çok kolay ama kesinlikle yapılması gereken bir şey. Biz bunları yapmayız genelde ve zarar ederiz. Burada bakın bizim işimizi kolaylaştırdı. Sen şunu kendin böyle bilgisayarın başında bekleyip yirmi bire düşerse, yirmi bir buçuğa düşerse, yirmiye düşerse alayım diyemezsin. Yapamazsın. Her zaman bilgisayarın başında olmayabilirsin. Ee, satışı koyman lazım, alışı koyman lazım ki biz bu küçük bir emir açtık. Bunu daha uzun vadeli, daha soluk, uzun soluklu ve daha az sayıda emirden oluşan bir pozisyon açabilirdik. Örneğin e, sol yirmi iki diyelim. Biz buraya alt tabanımızı on beş, üst tabanımızı otuz beş falan koysaydık, altı yedi tane de emir girseydik bu karlı bir işlem olurdu. Aşağı düştüğü zaman buradan bir yerden atıyorum ta on yediden alırdı, ta yirmi ikiden satardı. Kaldıraçlı olabilirdi, olmayabilirdi. Buranın anlaşıldığını düşünüyorum. Anlamadığınız yer varsa yorumlarda yazın. Sizi sadece şu konuda uyarmam gerekiyor. Ee, tam anlamadıysanız veya anlasanız bile böyle çok riskli, işte o on x açtı ben de açayım falan diye düşünmeyin. Ben bunu açtım, bugün kapatırım, yarın kapatırım, önemli değil, size göstermek için açtım. Kaldıraçlı işlemi mümkünse açmayın, spotu açın. Ama ben size bu daha detaylı olduğu için bunun üzerinden göstermiş oldum. Ee, durum böyle arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlarda yazın. Kısa bir video olsun dedim ama on üç dakika oldu. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.